yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kutu açılımı yapacağız. Hem de Tomar 753 ile. Kesin efsane bir çıkması lazım. Brawl Pest 71. kademeye kadar geldim. A yok 70 kademeye kadar geldim. Ama Brawl Pest hala almıram. Bu bir deneme videosu. Sevilse Brawl Pest beraber atacağım. Burada 70. kademeye kadar kutularımız var. Kupa yolunda 1 mega 1 savaş kutusu var. Bu hesabın 23 xarakteri var. Bu hesaba bu gün əfsə söz xacaq. Hissedirəm Tomar 753 əfsanəvi çıxma oranı mini yaxşı. Soğuz atmayacağam bu cür videoların davamı üçün abunə olub like atsəniz bastı. Bəlkə bir gün bu hesabı içinizdən birinə çəkiliş olaraq ver. Yəni hazır da qal. Və başlayaq. Öncəki sözün heç nə, sıfır. Və başlayıram. İlk savaş. İlk savaşlarına kadar ömrü yok. İlk savaşları sonra böşleri son mekalara atsın. Görün ne olacak ya? Yani. Bir savaş eşne. Bir savaş gene eşna. Bir savaş hepsine. Tamara yaptığı zaman ise sarsan daha nafl olan mesel. Taze başladık taze. Normal. Aksesuar da vermezsen. Normal. Normal. Mən maraqlı olan od. Oyunun səsi niyə gəlmir videoya? 13 səldən birdən. Araya birin musiqiyə qoyaram. Ay. Tomari 753-ün bəxtini Azərbaycan da yoxlayırıq. Keçirik savaşlara. Ay, böyük kutular. Büyük kutulardan ümidim çok. Ver de. İki karakteri çıksa da bəsli. Mən istedim omegalardan birinde altı yazılır. Ürəyimə <laughs> indi peni. peni yüreğime indirdim peneye. 1 bölü 3 0 30'un altında yazım aldı. Yok 40'ın altında yazım aldı. Bu hesabı merkezine vermedi Ver. Üç defa turlansın. <laughs> verdi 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 verdi. Verdi verdi. 27 30'un altında yazdı bir de 40 yok. Bir efso gelir. Allah'ım. Bir 11. Bir 11. O bir efsane evler gözüm aydı bir an bir Al M B e, R B B normal B Cabı da işte hatırlansın Vermedim Dövüşler kurtarır çedirir megalara sonra 49 vermedi Ben bu karakter çıkaranına kadar sen bir like at O beğen tuşuna bir bas Ama gene de Ashabım 40'ın altında yazdım Denen yüzne de Ölüp. Bu hesap ölüp. Verebilir. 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 Hmm. Vermeye de. Aha mega. Megalar. Taktik yok Yani aksesör kısmı yazar. Taktiğimizde bir de geçeceğim. Çetsen yokladım hiç görmüştüm. Ember, Ember, Ember. Geçen yokladım, dostum da da yokladım, yetti yazdı. Bu saç bezdirdi? Taktik neydi? Bunu öldür. Bundan ulti tamamla. Ulti orat. Buna bir tane de vur. Yolla, Jerry. Kain de Omega 3 defa tullansın işim kurtarır. 3. Olursa bu taktiği tarzına yoklayalım. 2. Yolla. Yeah! Karakter, aksesuar zaten yoktu. Karakter, mütlak karakterdi. Tomari 700 efsanevi de olabilir. Destansı da olabilir. 3 2 1 Jail <laughs> Jail Efsaneler bu sayılır bu? Taktiği tazle yoklayabilirim Taktiği terslerle yoklayıram Olmadı bir taktiğim daha var İstava tutlansın. 2 3 Oo! E bu taktiği videonun hakkında kadar isterim. Ne? ne? Saçı Yolla, Lou. Tüm kromatiklerim gelir Bir daha da yok internet İnternet, İnternet. Ay internet. Yolla. Bu. Getti. Bir daha saat yazırmış. Bu taktiği geçen videoda da yoklamıştım. Videoda. İşte matallar. Almasa Ceylan'dan taktik yok adam. taktik bilmem Allah'tan o da çıktı. 3 Mega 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 3 defa yine tullansın 2 3 Yolla Taktik yoktu bundan sonra taktik yoktu O emberi eledim taktiki bi de Leondaş tetsam Ne olacak Leonday'la adım dostuma yetti yazmıştı. Üç defa olmadım full açıyorum kutuları ve videoyu sonlandırıyorum. Oyunun taktiği yoktu. Salla Jets. Son bu qaldı. Amma bir də savaş qaldı. Şeytona ehtiyacım var. Bir şeytona məni yeyəni yeməni lazım. 13 olsun. Son hakkım. Allah'ım. Ya Allah. Yes. Son kutudan verir. 39. Son kutudan gözledim. Ember. Yalvarırım. Dur sever acasın. Oy sen naşirin kutusun Oy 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 Bu kadar Go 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 Merx Ama en mırcaz diyordum En Savaş kutularını sümsemeyim bundan sonra. Bu akrıncı kutudan çıkma ehtimalları var. Büyük kutular. Hazır brozet paketi. Itamex kolet. Mexi çıkarmasam ne vereceğim? Bu hesabda tam ama ama bu hala gelmedi. Neyse gel masa da olur. Gel masa olur. Bu var best. Kolet var best. Karakter niye çıkmadı ki? Oran neticeye düşüp ki? Hapsane Altı 600 Oy. Totem Burada şimdi mega atmadan kabak bu savaş kutusunu atıram Bu elmazı alalım bir savaş daha atıram. Totemim sen değildi. Totemim sen değildin ci. <laughs> <Totemim sen değildin. gülüyor> <laughs> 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 Rosadan kabak cin çıkaran adam oldum. <gülüyor> <gülüyor> Ve karakter. <laughs> Legendary adlı hesabımda Tam bu hesabımın tam 90 elmazı var ve Brawl Pesta'cı 90 elmazı alandan sonra 100 aşka da olur Ve gelirim bu Brawl Pass'ı etkinleştiririm. Videom sevilse bu gelecek Hazır buradakileri de açayım Hazır elimde bu ikisini de açayım Jacky Sonraki videoda bu gelicek. 70. kademeye kadar tam Brawl Pass'li bir hesap. Kupa yolunda 3 savaş kutusu. Ve tam 14 karakteri var. Ve sonraki videoda Brawl Pass'i alandan sonra Belle yok. İlk altın el beldeyi Altın el belleyi alsam yani kostümünü alsam belle gelecek yolsuzlar. Yani bu o demekti ki Buna basanda Bana kutu verecek Beyin Neyse videonu beğenip like atmayı Ya asılacağım Sonraki videoda görüşmek üzere